Değil mi?
Başladı. Bir merhaba de bakalım.
Merhaba, merhaba. Devam et, ben bu şekilde indireyim ben. Tekneyi suya indirdik. Nasıl?
Çok güzel oldu kaptan. Harika.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Antalya Liman'dan yine bir balık av gününden merhabalar. Bugün canlı tral yakalayıp buzların arasına salacağız dediğim, her zamanki dediğim standart klasik hareket, buzların içine salacağız. İnşallah bugün yine bir dev kuzu alacağız. İçinden yine bir on sekiz on dokuz kiloluk bir tane geçiyor. İnşallah nasibimizde vardır ama sabah erkenden de tral gibi bir şey alıp da zevkimizi biraz böyle yumuşatırsak çok iyi olacak. Birkaç tral alabilirsek yemlikse yemlik, yemelikse yemelik. Ondan sonra kuzulara gireceğiz. Dün deniz çok kötüydü ama bugün harbiden deniz çok iyi olmuş. O yani iki metre dalga vardı dün. Şu an gerçekten de sıfır derece kadar az. Çok az taban dalgası var. Meşhur sıçan adamız. Herkese rastgele diyeyim. Bir de gazlayayım şuradan. Hazır mısın İbrahim Bey?
Hazırım.
Evet arkadaşlar, yemlik tralımızı aldık. Yemlikten biraz büyük gibi ama çok deli bu balık. Oo! Ya bu kilo kilo bu. Yeni uyandı arkadaş. <laughs> Oo! Resmen arkadaşlar gelmiyor. Kilo üstü ya. Aha gelmiş balık, geldi geldi geldi. Ama kilo üstü bu balık. Kepçe şart buna. Bekle abi. <laughs> Bizi görünce geri gidiyor arkadaş.
Ben yanıma yanaşmasın.
Ya ben alırım onu inşallah inşallah. Kalamayı elimle verdiriyorum yine de.
Gel, seni görmez. Sen eğilme. Sen eğilme abi.
Ya bunu tekneyi gördüm ya ya.
Gel.
Paket işte budur. Tersten düzden arkadaşlar. Uh. Çıkmayacakmış ama liderim sağlam olduğu için alabildik. Oh. Evet arkadaşlar, herkese rastgele. Bütün balık arkamda abi, ileri atmana gerek yok. Gel gel, ekrana bak. Hepsi bunun arkasından geliyor. Bak. İstediğin altına sal diyorum ben sana. Ha, video başladı. Pardon. Pardon. Şöyle alalım.
Biliyor, biliyor.
Evet arkadaşlar. Tral avlamak için geliyoruz ama kuzu palazı olduğunu düşünüyoruz. Kuzu palazı da bizim gelip burada buluyor.
Sen ne çalışıyorsun? L R P mi çalışıyorsun? L R P çalış, L R P. L R P çalış. Uğraşma. Atlamıyor onlara ya.
İşte kuzunun babası bu. Vay be. Harbiden bu kuzu da kilonun üzerinde. İbrahim abi bu, bu nedir ya? Bu nedir ya?
Ya gördün mü?
Ve balık ateş gibi iğneyi o açmış birazcık ama e artık bu da açsın artık yani. Bu da açsın artık. Bu nedir? Güzel. Sabah sabah kuzumuzu aldık. Herkese rastgele.
Granyöze benziyor. Nazik çek biraz. Hah, ben de. Al, aldım. Aldım.
Aldın mı? Kaçtı. Hadi aldım de.
Hadi be.
Bu var ya granyoz. Değişik geliyor balık. İnşallah kaçırmayız. Çünkü farklı bir basış şekli var arkadaşlar.
Benimki de A gelir nasıl?
Seni kalamayı bozmuştur ben şeyi. Ahtapotu bozmuş.
Yok.
Zorlamak istemiyorum. Geçen granyozu kaçırdık arkadaşlar. Bu sefer inşallah gelir. Kuzu gibi bu ya. Bir farklı arkadaşlar. Balık resmen duruyor. Yürüyor. Kuzu bu ya. Abi sen hemen çek. Bu bayağı iyi.
Ben çekiyorum işte Elmas.
Aşağı gitmemek için basmak zorundayım. Evet. Döndürebildim kafasını. Ya yine mi dolaştık? Çabuk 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 aşağı gidecek. Çabuk ol. Çabuk ol. Çabuk çabuk çabuk. Abi çabuk.
Tamam. Az kaldı. Son.
Yine çıkar.
Tamam saldım.
Yine dolaştık arkadaşlar. Yine boşandı. Yine aralaştırdık. Derin de yüz otuz beş metre. Emre abi kakıcı ayarla istersen.
Hazırlık.
Çünkü biraz iyi gibi bu. Akşama kadar durdu arkadaşlar. Hiçbir vuruş yok. Hiçbir balık vuruşu yok. Akşam oldu. Vurduk, inşallah çıkabileceğiz.
Böyle yapma. Böyle yaparsan geri de derim. İbrahim Bey. Evet, daha daha çok, daha çok, daha çok. Abi daha çok, daha çok.
Hadi canım.
Baksana. yetmiş metre var daha. Kuzu kuzu. Bu iyi bayağı ha. Of of of. Son iğneye girmiş. İkinci tek iğne çıktı. İbrahim abi.
Dikkat et.
İğnenin iki tanesi girdiğini biliyorum ama biri çıktı gibi geldi. İnşallah alırız. Oh. Hadi oğlum.
Devam edelim. Devam edelim.
Evet, takacağım bundan sonra ya. Uyandırmadan getirdim balığı. Şu an korkuyorum.
Devam, devam.
Akşama kadar bu nedir ya? Akşama kadar duruyoruz arkadaşlar. Tek vuruş. Başka da bir şey yok. Bunu da buraya akşamüstü gelmek lazım. Vallahi bu sefer güneş battıktan sonra hatta. İnşallah iyi yine iyi oturmuştur. Halen ilk, ikinci iğne girip çıkıyor. Son yirmi metre arkadaşlar. Ama aynı şekilde standartım olmuyor. Kamışlarına vereceğim. Elin esnek olsun.
Tamam.
İbrahim abi zaten biz profesyonelleştik. Double'larımız var.
Ben de alırım. Çek yere sen haydi. Kapı cebimde. Sen tutsan da olur.
İğneyi oturmuşsa kakıcı gerek yok. Elle alırız.
Tamam. Gelsin diyor önüme.
Kakış vurma sen, kakış yapma.
Yok yok ben bekliyorum. Ya, acele yok. Evet. Görelim balık.
Bir de bugün deniz arkadaşlar çok bulanıktı. Balığın görme şansı yoktu. Kalamar yakalayamadık o yüzden. Şey, tral yakalayamadık, kalamar saldık.
Ayna vermesi lazım. Son on metre olması lazım. Nedir göründü. Da dönüyor. İyi biraz galiba. Al abi şunu. Ver. Kamış al. Ver. Kamış, kakıç.
Eline iğne var orada.
Al şunu.
Ver.
Yine kamış arkadaşlar. İşte budur. Evet. Yine kanlı bir balık ama yine elimde. Dedim ya bak bak çıkıp çıkıp giriyor bak.
Var bak güzel güzel. yirmisi var mı?
Yok.
on yedi on sekiz.
on yedi on sekiz.
Evet.
Şu iğne de elimin nerede bak buradan girip oraya çıkmış.
Dedim ya sana dikkat et iğneye diye. Şu iğneyi bir çıkarsana bir. Aha şunu şunu.
Boz verelim ondan sonra biraz kanlı balık arkadaşlar. Ama yok yine on sekiz öldürmez. Evet.
on sekiz rahat var.
Budur.
Çok kanı.
İğneleri çıkaralım. Abi kafayla indir de. İğne görünsün, görsünler. on yedi kilo falan. Elini al eline çek. Arkasına düğmeye dokun. Görüntü çekecektir orada. Dokundum arkasına, görünüyor mu?
Yani.
Dedim ya ikinci iğne girip çıkıyor dediğim buydu. İlk iğne almış zaten. Evet. Şuradan ikinci iğneyi de çıkaralım. Herkes soruyor arkadaşlar. Neyle atıyorsun, neyle atıyorsun? Buyur göstereyim. İki tane sıfır sekiz B K K Oktopus ikili iğne. Şuraya geçeyim abi, orada bir poz verelim. Geliyorum abi dur. Yo yo on yedi on sekizi var bunun.
on sekiz rahat var mı?
Evet Allah'a şükür. Yine nasibimizi aldık arkadaşlar. Budur. Evet. Bana da havayı bak, görüyor musun beni? <laughs>
Yürüyeyim yürüyeyim.
Evet. Herkese rastgele diyoruz. Takipte kalın. Teşekkürler.